Sevgili seyirciler, hem bankaların hem de döviz bürolarının piyasada sahtesi çok olduğu gerekçesiyle elli ve yüz dolarlık banknotları almadığını ekranlarınıza taşımıştık. Bu haberler üzerine savcılık sahte para soruşturması başlattı. Hem Merkez Bankası hem de Türkiye Bankalar Birliği sorunu çözmek için gerekli çalışmaların yapıldığını açıkladı. Peki nasıl çözülecek bu sorun, bu kriz? Yanıt haberimizde.
Bunlar geçiyor. Sahteleri de geçtiği için biz şu an bunları alamıyoruz.
elli dolar almıştım. ellilikler zaten baksana sahteymiş.
Makinelere ne zaman güncelleme gelirse o zaman alacağız dolarları.
Sahte dolar krizi büyüdü, savcılık soruşturma başlattı. Açıklamalar peş peşe geldi.
Herkes tereddütte tabii.
Şu anda bozduramıyoruz.
Piyasada sahte elli ve yüz dolar bulunduğu iddiasıyla bankalar ve döviz büroları o paraları almıyor. Konuyla ilgili de İstanbul Cumhuriyet Savcılığı harekete geçti. Sahte para iddiasıyla ilgili resen soruşturma başlattı.
O işin hukuki tarafı. Büyük bir ihtimalle bankalarla Döviz Büroları Derneği kendi aralarında bir çözüm üretebilirler.
Resmi açıklamalar ardı ardına geldi. Merkez Bankası çalışma başlattığını duyurarak sahteciliğe karşı gerekli yönlendirmelerin yapıldığını açıkladı. Türkiye Bankalar Birliği de sahte dövize karşı para sayma makinelerinin, A T M'lerin gerekli kontrol ve güncellemeleri yapılmaktadır dedi.
Makinelere ne zaman güncelleme gelirse o zaman alacağız dolarları. Her makinenin programı var. O programı güncelleyerek yapıyorlar bunu.
Yetkililer yıl sonuna kadar geleceğini söylediler. Biz de bekliyoruz. Mağduruz bu konuda.
Aklım çıktı, bozduramayacağım zannettim. Haberleri dinledim de fişleri elimde bak. Hep Evet.
sayede bozdurdunuz. Peki turist ne yapacak elinde dolarla geldiğinde?
Normal Türk vatandaşı nasıl bozduramıyorsa turistlerden de alınmayacak.
Uzmanlara göre sorunun çözümü için güncelleme şart. Krizi çözecek o yazılımın yurt dışından Türkiye distribütörlerine geleceği ve oradan da tüm döviz bürolarına ulaşarak makinelerin güncelleneceği belirtiliyor.
Yetkililer bu konuda çalışıyor. Gelip makinede güncelliyorlar, hafızasını da düzeltiyorlar.
Elimizde olan paralar var. Ne zamana kadar güncellenecek beklemedeyiz.
Tüm yetkili müesseseler ve Döviz Büroları Derneği ise tüm bu tartışmalara rağmen piyasada sahte döviz yok dedi.
İddialara konu olan sahte paralara rastlanmamıştır. Bir haftadır yaptığımız çalışma sonucunda tüm Türkiye'de o elimize geçen iki adet sahte banknot paradır.